Aa, bu ne ya? Çocuklar şuraya bakın. Bu ne ya? Aa, bu ağaç mı adam mı? Bu ne çocuklar? Aa, bu ne ya? Ağaç mı bu neye? Bir şeye de benzetemedim çocuklar. Aa, bu ne? Ay! Aa, bahçemize bir şey geldi. Çocuklar. Aa, bu ne ya? Evimize mi giriyor bu ne? Evimize girecek. Aa, inanmıyorum. Koca burunlu bir şey ya çocuklar. Bu ne? Çabuk perdeyi kapatayım mı ben? Ay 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 ay, bu içeri mi giriyor bu ne yapıyor? Ay, bu içeri mi girdi ya? Aa.
Anne bir sesim geldi.
Bilmiyorum ya, kim geldi Yiğit, o neydi sen de gördün mü?
Evet gördüm.
Aa, evimize girdi sanki oldum ama eve girmedi ya. Aa, bu neydi böyle? Ben korkuyorum, gel camları kapatalım. Hadi kapat kapat camları kapat hadi. Aa, camları kapat da gel. Asel o ne ya? İyi kapat, iyi görmesin bizi, iyice kapat. Asel o neydi öyle ya? Ay kıyamam ben, o neydi ya? Acayip bir şeydi. Çocuklar ben çok...
Ha, o neydi değil mi?
Ben de bilmiyorum, çabuk çabuk iyi oldu şimdi, tamam kapat da gel. Neydi Asel, o neydi öyle ya?
O neydi ya?
Asel o neydi?
O
Gel gel, sakın açma açma. Var mı orada mı hala? Asel orada mı hala? Kızım görür seni ya, geç bu tarafa. Asel geç bu tarafa, görür seni. Gördü mü? Asel gördü mü? Görmedi mi? İyi iyi, Allah'tan bakmayalım pencereden ya, ben çok korktum Yiğit. Ne yapalım? Aa, ne yapalım, polisi falan mı arayalım? O neydi öyle acayip bir şeydi ya evin içi.
Evet, öyle arabayı.
Polisi arayayım mı?
Evet.
Tamam.
Altında ya.
Tamam hemen arıyorum bak hemen. Aa, benim telefonum nerede?
Ne? Bak burada elimde.
Aa, buradaymış. Dur bakayım şimdi arayayım polisi de. Çabuk gelsin polisler ya. Bu neydi öyle?
Tamam gelsin hadi.
Dur bakalım. Biz bir saniye, gel gel, sessiz ol.
Hadi gelsin ya.
Sessiz olalım.
Hadi gelsin.
Burayı da mı kapatalım? Hadi gel burayı da kapatalım ya.
Evet.
Aa, burayı da kapatalım çocuklar.
Evet kapatak.
Yoksa gelir görür bizi ya.
Evet kapatak bence.
Evet burayı kapatalım. Sessiz olalım tamam mı? Şimdi ben arıyorum.
Evet.
Hemen ben bir arayayım.
Sessiz olarak.
Evet ben hemen arayayım bir. Polis. Alo. Evet polis mi? Lütfen bizim eve gelebilir misiniz? Bizim evde bahçede var ya kocaman bir tane böyle ağaç gibi bir şey gördüm. Burnu da böyle kocaman uzundu, yere değiyordu. Evet. Siz evet oydu. Ya siz onun peşinde miydiniz? Onu mu arıyorsunuz siz? Evet işte bizim bahçemizde. Tamam tamam ben adresi veriyorum hemen. Çabuk gelin tamam mı?
Evet gelin.
Tamam çabuk gelin bak çabuk.
Evet gelin gelin.
Biz yo camdan bakmıyoruz biz. Hayır perdeleri doğru kapattık. Doğru evet doğru kapatmışız tamamdır.
Evet kapattık.
İyi ki sizi aradık değil mi? Evet tamam.
Hı hı.
Hemen hemen geliyorsunuz. Süper çocuklar. Tamam teşekkür ederiz.
Evet.
Tamamdır çocuklar, şimdi polisler geliyor.
Her şey güvenlik altında. Suçluyu yakaladık. Merak etmenize gerek yok artık. Ağaç adam bir daha sizi rahatsız etmeyecek. Onu hapise attık. Siz rahat, güvenlikli içerisinde evinizde yaşayabilirsiniz. Biz polisler görevimizi yaptık. Siz de görevinizi yapıp huzurla yaşayın.
Aha çocuklar, ağaç adam gidiyor galiba. Evet, götürüyorlar onu ya. Nasıl ağır ağır gidiyor, şuna bak.
Ama yakalayamamışım.
Süper. Ağaç adam hapis.